Kollarımda düşlüyorum seni. Üstümüzde yıldızlar parıldıyor. Bir yaz gecesi. Rüzgar şarkımızı söylüyor. Ve ben şiirler mırıldanıyorum kulağına. Saçlarını okşarken. Yalnız senin için, yalnız ikimiz için şiirler okuyorum. Seni sevmek bir rüya ise ben uyanmaktan korkuyorum. Kollarımda düşlüyorum seni. Alnına kondururken buseni. Hafifçe yumuyorsun o mavi gözlerini. Özgürüm delicesine, çılgıncasına, bütün zincirlerimi kırarcasına, koparırcasına. Özgürüm ben seni sevmeye. Çünkü yasak konmuyor yüreğe. Ve belki benim hiç cesaretim olmayacak sana seni seviyorum demeye. Belki de senin bunu öğrenmeye. Olsun. Yenildiğim şey senin sevgin olsun. Bilmiyorum bir insan nasıl yener kendini. Bir gece evinin balkonuna çık. O masmavi gözlerinle yıldızlara bak. Çünkü ben onların altında, kollarımda seni düşlüyor olacağım. Seni, seni.